Devlet geliri beş bin liranın altında olan tüm ailelere dört ay boyunca biner lira yakıt yardımı yapmalıdır. Çünkü yurttaşlarımız soğuktan donuyor, yurttaşlarımız üşüyor ve kombilerini yakamıyorlar. Tüm vergi, S G Y K, fon ve benzeri alacakların faizlerinin tamamı silinmeli ve borçlar en az otuz ay vade ile faizsiz olarak yapılan, yapılandırılmalıdır. Bu zorlukta, bu yoklukta vatandaş borçlarını ödemesi için vatandaşa her türlü kolaylık mutlaka yapılmalıdır. Esnaflarımız pandemi süresi içerisinde senetlerini ödeyemedi, çeklerini ödeyemedi. Benim hiçbir esnafım ödememezlik yapmak istemez. Cuma günü öğleden sonra geldiği zaman o esnaf çekini, senedini ödemek için sırtından ter çıkar, komşusundan borç para almaya çalışır ki senedini ödesin de onun ailesi duymasın ki benim kocam senedimi ödeyemedi, onun çocukları duymasın ki benim babam senedini ödeyemedi diye. O nedenle mutlaka ve mutlaka özellikle Türkiye Değişim Partisi olarak bütün siyasi partilerden de ricam, grubu bulunan bütün siyasi partiler şu anda derhal bir önerge hazırlayın. Bütün siyasi partiler parlamentoda esnafımızı bu mağduriyetten kurtaracak, esnafımızın itibarını güçlendirecek sicil affını derhal yapmanızı önemli rica ediyorum. Kamunun tüm protokol, tanıtım, tören harcamalarına artık pandemi süresi ve bu ekonomik kriz münasebetiyle mutlaka son verilmelidir. Kamu yöneticilerinin araçlarındaki eskort uygulaması da lütfen ve lütfen en aza indirmelidir. Maksimum tasarrufa hepimiz geçmek zorundayız. Devletin dövizle yaptığı tüm harcamalar en acil olanların dışında derhal durdurulmalıdır. Artık Türkiye Değişim Partisi olarak ana fikrimiz yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Döviz ile garanti verilmiş olan köprüler, havaalanları, yol ödemeleriyle ilgili firmalarla oturulup konuşularak bunlar mutlaka ötelenmelidir. Bankalarda parası olanlara lütfen güvence verin. Mevduat sigortasını yüzde yüze çıkarın. Vatandaş bilsin ki benim param garanti altında. Bankacılık sistemine, bankacılık sistemine güveni derhal ve derhal güçlendirin. Piyasadaki bu telaşa son verin. Dün alınan tedbirler geç kalmış palyatif tedbirler olmaktan lütfen bunu çıkarın. Durumun ciddiyeti devam etmektedir.